Evet.
Abi zaten
Kralın hayvan saati başladı. Evet. Kahvenin içinde keklikler cirit atır. Yine
adam seninle konuşmamış, doğru mu?
geldiler. Kahve mi, dam mı, kümes mi belli değil.
Anladın mı?
Allah senin sonu ne eder?
Kimin?
He, Allah senin sonu ne eder?
Yiyeceğim.
Bücür!
Konuşma lan.
Başladın yine kafana göre takılmaya.
Şimdi diyor ki ben amcaoğullarım.
Ben bu müşterinin yerinde olsam burada bir dakika oturmam.
Oturmasın.
Oturmasın. Hiç kimse eyvallah da yoktur.
Keklikten rahatsız olan oturmasın.
Bu kadar da esnaflıktan eksi bakiye bir adam bu.
Eksi bakıyor.
Senin gibi bir esnafı, daha doğrusu ben sana esnaf demek istemiyorum. Senden esnaf olmaz.
Olmaz tamam.
Senden ne olur bilir misin sana? He? Bunu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Bir kekliği yakalamayan bücür. He, parmak çocuk. Yakala bakalım haydi. Yakala.
Halledelim.
Bu videoyu paylaşacağım.
Paylaş.
Kral abim kekliklerin peşine koşuyor.
Oğlum, bunlar insanlar daha sağlıklı. Neden? Zararı yok.
Ya anladım da başka bir şey de be.
Ne diyeceğim?
Gel burada bak önündeler. Yakala bak. Hadi bak.
Olmaz diyorum. Yani
Kral abi masanın altına gir. Masanın altında keklikler.
Şeyinden de hayır.
Ne oldu?
Abi o zaman sen Çeneni kapatsan.
Evet kral abimin yine donu düşük. Arkadan yine belli. Hadi hadi aha da yakaladı. Aha <laughs> bacak arası gol. Kral abi. Bacak arasını yedin. Biz küçükken öyle derdik. Bacak arası. İyi derdik. Hadi koş koş belki yakalarsan. Evet işte sayın takipçilerimiz görün. Kralın nasıl bir ırka sahip olduğunu siz görün. Ha. Müşteriyi bile rahatsız etti. Aha da öptü öptü öptü. Ben hiç öyle öpmedin kral abi.
Ne görüşeceksin lan yavşak?
Oo, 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 hareketlere hareketlere bak. Hayvan sevgisi yüksek bir forumda.
Abi kırtasiye kapanmasın da.
Tamam yüz dolar atın yeter.
Yüz lira verdim.
yüz dolar gidersen yüz lira alırsan ya. Benim abim merhametlidir. He. Kral abi. Meymenet.